Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Deniz.
Ben Sait Çevik.
Bugün Çin'in Guangdong eyaletinde bulunan Shenzhen şehrindeyiz. Bugün bir Ekim iki bin yirmi dört, yani Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü. Sizlere bugün Cumhuriyet Bayramı hakkında tanıtım videosu çekeceğiz. Vlog tarzında olacak.
Yani bu arada e, şehri de gezeceğiz. Bayram etkinliklerine gideceğiz. Size onları da göstereceğiz, onları da sunacağız. Çok güzel görseller çıkacak. Tüm gün gezeceğiz. Hazırsanız başlayalım diyorum.
Evet, başlayalım.
Azıcık şeyden bahsedelim diyorum. Bayramla ilgili, bayramın geçmişiyle ilgili birkaç şeyden bahsedelim.
Evet.
Ee, sen istersen bahset.
Çin Halk Cumhuriyeti bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kuruldu. Mao Zedong önderliğinde iç savaştan sonra Pekin'de Cumhuriyet'in kurulduğunu ilan etti. Bu yıl da yetmiş beşinci yılı. Ee, evet, evet, şu an yetmiş beşinci yılını kutluyoruz.
Evet, yetmiş beşinci yılı kutluyoruz değil mi burada şu an?
Çin'de bu arada Cumhuriyet Bayramı'nı çok fazla önemserler. Bu bağımsızlığı ve milli beraberliği temsil ediyor. Çünkü Çin'de biliyorsunuz çok büyük bir ülke. Yüz ölçümü neredeyse Avrupa kıtasıyla yakın bir yüz ölçümü var. İçinde elli altı tane millet var.
Doğru.
Bu yüzden Cumhuriyet Bayramı burada bayağı e, bilindik bir bayram.
Bu arada Ahmet, bugün neredeyiz?
Bugün e, Wanxiang Tiandi'deyiz. Shenzhen'de burası ünlü bir alışveriş merkezi. Açık ve kapalı alanı var. Şu an evet, burası bayağı kalabalık.
Epey de insan var zaten.
Herkes tatilde gezmeye gelmiş buraya. E, burada biraz gezeceğiz. Ondan sonra şehrin başka yerlerine de gideceğiz. İstiyorsan ilk başta buraları bir tanıtalım, gezelim.
Tabii tabii, buraları bir gezelim, gösterelim size. Nasıl bir yerdeyiz? Söyle.
Çok güzel. Şu an Shenzhen şehrinin Nanshan bölgesindeyiz. Bu semt Shenzhen'in en güzel semtlerinden birisi. Bulunduğumuz şehir.
Evet, zaten binalardan anlayabiliyoruz.
Aynen.
İnanılmaz güzel ortam, binalar. Bu arada akşam çok daha estetik oluyor değil mi burası?
Evet, akşam burada çok güzel gösteriler oluyor.
Buradan devam edelim. Bu arada e, burada şu an yemek yiyorlar. Burada saat şu an öğlen.
Ee, e, öğlen saat bir.
E, insanlar öğle yemeği yiyorlar aynen. Şöyle etrafı görebilirsiniz. Çok güzel estetik bir ortam var. Çin restoranı burası. Çin menüleri var. Güzel görünüyor bu arada. Güzel de bir kokusu var şu an, biz alabiliyoruz. Çok güzel bir restoran. Daha önce burada yedin mi sen?
Hayır, ben burada yemedim.
Ben yedim. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Özellikle karidesi çok güzel. Zaten epey de dolu mekan. Fazla insan var. Devam ediyoruz.
Şu an alışveriş merkezinin kapalı tarafına doğru girelim.
Aynen. Alışveriş merkezinin içine girelim. Bir de oraya bakalım.
Şu an alışveriş merkezinin kapalı tarafına geldik. Evet, burada Cumhuriyet Bayramı konsepti var. Ana vatanımın yetmiş beşinci yıl dönümü diye bir yazı var burada. Yan tarafında da ana vatanım ben seni seviyorum yazmışlar.
Evet. Merhaba.
Hello.
Say hi here.
嗨，
Hi. What is this?
呃，这个是那个小玩具，
Şavancı.
Şavancı.
对。
Böyle bir şey. Çocuklara veriyorlar bu. Hediye bu arada. Yani satmıyorlar. Öyle biliyorum. Çok güzel.
节日快乐。
节日快乐！
国庆节快乐！
<laughs>
啊！
Şu an e, Dry Pro diye bir yere geldik. Burada inanılmaz güzel aksesuarlar görüyorum.
我想呃问一下，这边最贵的产品是哪一个？
那个宝马的那个车子，一九七六年的复古车型，对，
哦，那个摩托车，宝马摩托车，
可以看一下吗？
二十八万，二十八万，对，对，
二十八万人民币。它有什么特别的吗？
它是那种复古车型，然后它比较有收藏价值，然后数量比较少。
一般收藏家会呃比较推推荐买那个，对吗？
呃，看吧，这是圈子的事情，就有些东西它很贵，但是它又有收藏价值。
嗯，
呃，就是像我们这种艺术品，它有些人喜欢，他就会买。那个单车也是十四万，就有些人喜欢这种车型的，然后喜欢这种概念的，他就会买。
是只有呃一个可以卖的，还是有几个库存？
啊，那个只有一个。
只有一个，所以说呃这么贵。
对对对对，然后那个星星也是，它是孤品来的，那也只有一个的。
哦，
对，不是说贵就是一样，就是看那个圈子，然后有些人喜欢这个东西，他就会买。这 Rabbit 也是四万多的，然后数量也没多少。对，它是跟中国航天局的联名款 Rabbit。
Aynen.
Yani normal e, birisinin gerçekten gelip alabileceği bir şey değil.
Hı hı.
Çin için söylüyorum. Çünkü hani motorlar olsun, diğer küçük ürünler bile olsun normal alacağınız bir oyuncağa göre falan inanılmaz pahalı. Çünkü bunlar oyuncak değil, koleksiyon.
Aynen.
Evine alıp koymalık ve ileride değerlenecek şeyler bir de bu.
Evet. Aynen. Zaten kanka bu biliyorsun koleksiyon zevk işi.
İçerisi inanılmaz güzel, çok beğendim. Ya bu arada neden çok seviyorum böyle yerleri? Türkiye'de böyle kafeleri bu kadar estetik yapmıyorlar. Yani göze hitap etmiyor. Ben çok fazla...
Evet. Bir de genelde tek e, tip oluyor değil mi? Hepsi be- birbirine benziyor.
Evet evet çok standart.
Evet.
Yani çok standart. Burayı çok güzelleştirmişler.
Kendi özgün olmuyor genelde.
Çok hoşumuza gitti. Kiraz lattesi değil mi?
Evet. Aynen. Şu kiraz lattesi. Bu da normal kirazlı içecek.
Tamam. Tamam, çok güzel.
Aynen.
Bence birer tane bunlardan söyleyelim, deneyelim.
Evet. 这两个国庆节的各要一杯。
Hem
Aslında kırmızı rengi yüzyıllardır Çinliler benimsemişler.
evet.
Bir milli bir e, renk olarak kabul etmişler. Yani bu kırmızı renk benimsemeleri aslında komünizmden daha önce yani.
Tabii.
Bizim özel siparişler geldi. Bu latteli oluyor. Kirazlı latteli içecek. Bu da normal kirazlı içecek. İkisi de soğuk.
Sen dene bakalım.
Üzerindeki bu yıldız arkadaşlar bir tane meyve. Çin'de ünlü bir tane meyve. Onun fotoğrafını ekrana getiririz. Onun kurutulmuş hali. Yani bu e, yenebilen bir şey. 呃，放假是多少天呢？
七天。
你们知道今年是呃第几周年吗？
七十五。七十五。
七十五周年。
忘了。
七十多？
七十多。
七十几？
三、
三、二、一。
一、七十、一、七，
嗯，不是，七十五。
哦，very close。
我们想问一下，国庆节的时候你们是怎么庆祝的呢？
我们前面这几天应该就是就在逛街，然后后面几天应该会去外地玩，去中山、澳门之类的。
一般国庆节就会出来散散步啊，然后出去旅游一下，可能就大概这样子。
他要带我去看灯光秀。
啊，今晚吗？
对，对，今晚。
好像国庆节对你们有什么特别的意义吗？
一般如果大的国庆，其实大家一号这天是会看阅兵，但是因为不是不是整数的年份，它就不一定有阅兵。像今年七十五就没有阅兵，但是如果有阅兵的话，就大家都会在电视前面看。
整数就是指七十周年或者八十、九十这样子，大一点的阅兵。
七十、大大的阅兵，北京那边。
我觉得大多数人都会选择在国庆节结婚，然后是一个举国同庆的日子，内心自豪感吧，可能是因为这些。嗯，大家都会选择这天有一些重要的人生重要的日子，选择在这个时段来来来举行。
我本来想去土耳其玩的。
是吗？那你知道土耳其的什么吗？
呃，海非常漂亮，对。
有没有听过其他的什么冰淇淋、热气球？
哦，有有有，那个就是永远抓不住的冰淇淋。
<laughs> 对，
谢谢，然后节日快乐，
节日快乐，节日快乐，
节日快乐，拜拜。
Adın ne?
Friday 很漂亮。
Adın ne？他叫什么名字？
旺仔。
旺仔，来这里说话。
土耳其有这种吗？这种东西。
我在土耳其没待那么久，不知道。有我也不知道。
土耳其有吗？
有吗？
有这个。
很少。
Evet arkadaşlar, bugünkü video buraya kadardı. Bugün bir Ekim iki bin yirmi dört Çin Cumhuriyet Bayramı'nın tanıtımını yapmak istedik size. Aynı zamanda bunu bir vlog şeklinde çekmek istedik.
Ve çok da güzel oldu bence.
Evet. Oldu.
Çok güzel şeyler yaptık. İlk gittiğimiz yer, en son gösteri, ışık gösterisi inanılmaz iyiydi bu arada. Güzel kapanış oldu.
Aynen öyle, çok güzel oldu.
Yorulduk da.
Çok yorulduk.
Çok yorulduk.
Ee, ama o ışık gösterisi özellikle çok güzeldi. Tüm gökdelenlerin hepsi senkronize bir şekilde gösteri yapmışlar.
Aynen öyle.
Evet.
Ve anlamlı e, şeyler de vardı.
Evet.
Hani sadece ışıklandırma değil.
Aynen ve belediyenin şehrin meydanıydı orası.
Aynen. Çok inanılmaz merkez bir yerdi.
Evet.
Çok güzel oldu. Bundan sonra zaten devam edeceğiz. Tekrar güzel videolarda da görüşmek üzere diyorum ben.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşene kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.